Очень рады вас. Rusya'da ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Anlaştığımız gibi e, Tahran'daki görüşmede bugün e, sıradaki e, toplantımızı düzenlemekteyiz. Fakat e, bugünkü Soçi toplantısından evvel e, ekonomik konulardan sorumlu e, kurum ve kuruluşlarımızın Rus e, Rusya'nın kurum ve kuruluşlarının kuruluşlarımızın, e, kuruluşlarımızın, e, kuruluşlarımızın, e, kuruluşlarımızın, e, kuruluşlarımızın e, davetiniz üzerine Türkiye'yi davet ettiler ve ikili işbirliğimizin tüm e, önemli kilit boyutlarını ele aldılar e, Türkiye'deki görüşmelerde. E, bu e, baya e, kalabalı, birçok e, konu var, görüşülmesi gereken e, ticaret hacmimiz e, bu sene yüzde yetmiş oranına arttı. Hatta e, ilk e, e, cahil senenin e, Mayıs e, ilçeliğinde iki misli artmış bulunuyor. Bizim birçok gerçekleştirdiğimiz birçok strateji proje var. Mesela Akkuyu Yer Güç Santralı e, enerji sektöründe de bir takım e, projemiz var. E, bir de e, şunu kaydetmekte e, yarar görüyorum. E, Türk akımı e, proje hatının inşaatını e, tamamladık ve e, Rus gazını Avrupa'ya sevk edebileceğimiz önemli boru hatlarından bir tanesi haline geldi. Önemli bir güzergah. Hani e, Türk akımı e, düzenli bir şekilde herhangi bir eksiksiz yani, e, bir şekilde e, çalışmaya devam ediyor. Sadece Türkiye'ye doğal gaz sevk etmiyor. Avrupa'daki tüketicilere de gazımızı e, aktarıyor, ya e, gönderiyor. Yani Türk Avrupa'daki tüketiciler Türkiye'ye minnettar olmalı. E, Rus doğal gazını Türkiye'den alabildikleri için. E, ve e, Türkiye'nin eee kendisinde e, petrol, kömür, doğalgazı e, doğal herhangi bir e, sıkıntı çekmeden e, hepsini Türkiye'ye ihraç ediyoruz. E, Birleşmiş Milletler ve Türkiye'nin aracılığı e, sayesinde ayrıca Ukrayna tahıllarının e, Karadeniz limanlarından e, sevkiyatını e, e, başlatmak e, konusunda başarılar elde edildi. Burada da bir bir e, Bu paket tedbirlerinin alındığı için sizlere teşekkür etmek istiyorum. Rus gıda ürünleri, Rus gübresi e, bu şekilde e, dünyaya açılmış olduğu, e, özellikle gelişmekte olan ülkeler için bu son derece hassas bir e, mesele. Ciddi problemlerle karşı karşıya gelebilirler e, gıda e, krizi yüzünden. Bütün bu ülkelerin, tabii ki bütün bu ülkeler e, bu aldığınız kararları önemsiyorlar. Yani sizin e, kişisel katkıların sayesinde mümkün olabildi bütün bunlar ve dediğim gibi umarım bugün e, ilgili mutabakat zaptını imzalayabileceğiz ticari ve ekonomik ilişkilerimizin geliştirilmesiyle ilgilidir e, dediğim bu heyetlerimizin Türkiye'de sağlamış oldukları uzlaşılar e, sayesinde böyle bir mutabakat zaptını imzalamaya e, şansımız fırsatımız oldu tekrar tekrar di e, gördüğümüz çok sevindiğimi ifade etmek istiyorum. Bölgedeki güvenlik konularını da ele alma fırsatını bulacağız. Suriye krizi başta olmak üzere Türkiye ve Rusya burada oradaki durumu normalleşmesine ciddi katkılar sağlıyor. Elbette bu konuyu da ele alacağız. Tekrar hoş geldiniz diyorum sizlere. 17 gün aradan sonra tekrar Tahran'la buraya ikinci kez bir araya gelişim sebebiyle memnuniyetimi özellikle ifade etmek istiyorum. Gerçekten heyetlerimizin Türkiye'de yaptıkları görüşmelerde verimli geçti. Siyasi, ekonomik, ticari tüm bu alanlarda birçok konuları ele aldılar. Ve şimdi de bizim bu konulardan sonra buna bir adeta nokta koymamız inanıyorum ki Türkiye-Rusya ilişkilerinde çok farklı bir sayfayı da açacaktır. Gerek enerjide, gerek son bu Karadeniz hattının tarımda, tahılda buradan atılan adımlar. Turizmde yapılan görüşmeler, ulaşımla ilgili olarak atılan adımlar ki bütün bunlarla beraber bölgedeki bazı adımların atılması bunlar gerek heyetlerimizin yaptığı ama bizim de bugün başa baş ikili bu görüşmeyi yapmak suretiyle Türkiye Rusya'nın bölgede oynadığı rolü ortaya koyması bakımından çok önemli. Bir diğer taraftan tabii Suriye'deki gelişmeleri de bu vesileyle özellikle ele almamız inanıyorum ki bölgeye ayrıca bir rahatlama getirecektir. Terörle mücadelede dayanışmamız büyük önem arz ediyor. Ve bu konuyla ilgili olarak da atacağımız adımlar, yapacağımız görüşmelerle inanıyorum ki bir güç kazanacaktır. Ve yine bugün tabi dünyanın gözü Soçi'de. Acaba Soçi'de ne görüştüler, ne yaptılar? Burayı takip ediyorlar. Bizim de yapacağımız bu görüşmelerden sonra da bunlara verilecek olan cevaplar onları belli istikamette yönlendirecektir. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Akkuyu konusu büyük önem arz ediyor. Enerji alanında Akkuyu konusunu bugün sizlerle bir noktaya getirmemiz, onu belli bir yerde gerçekten değerlendirerek karara bağlamamız Akkuyu'daki süreci ertelemeye fırsat vermeyecektir. Çünkü belirlenen takvimin işlemesi ve Akkuyu'nun belirlenen zamanda bitirilmesi çok çok büyük önem arz ediyor. Zira Türkiye'nin enerji temininde yüzde on bir enerji potansiyelini Akkuyu Enerji Santrali halledecek. Ve bu konuyla ilgili olarak da etraflıca bir görüşme yapmamızın faydalı olacağına inanıyorum. Ben de bugün böyle bir fırsatı bulduğumuz için memnuniyetimi özellikle ifade etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.